Evet, MetaMask hesabımızı oluşturduk. Bir MetaMask hesabımız var. Artık NFT'leri incelemek istiyoruz. NFT'ler nerede, hangi pazarlarda satılıyor? Bu platformların avantajları ne, dezavantajları ne? Bunlardan bahsetmek istiyorum bu video içerisinde. Şimdi günümüzdeki bu popüler NFT koleksiyonları öncelikle kendi web siteleri üzerinden herhangi arayıcı bir kurum veya platform bağlamadan kendi web siteleri üzerinden direkt satış gerçekleşiyor. Yani bir koleksiyonu beğendiyseniz ve henüz daha sale'ları gelmediyse, projenin satışı başlamadıysa bunu alabileceğiniz yer öncelikli olarak kendi web sitesi. Fakat bu koleksiyonun satışları başladıysa, artık insanlar almaya başladıysa bu alan kişiler ikinci el marketplace'lerden, yani en büyüğü OpenSea ve LooksRare olarak söyleyebilirim. Bu web siteleri üzerinden hemen listeliyorlar. Çünkü koleksiyonun bir parçasını mintlediler ve hemen satmaya çalışıyorlar. Satmaya çalışan kişilerin ise toplandıkları pazar yeri ikinci el pazar yeri olarak adlandırılıyor. Bunlardan dediğim gibi en büyüğü OpenSea ve ondan bir sonraki sırada demek istemiyorum ama bir diğer alternatif ise LooksRare. Şimdi hemen ekranımı paylaşıp bunu bir incelemeye başlayalım. Evet, ilk sitemiz demin de gösterdiğim gibi OpenSea. OpenSea'ya girdikten sonra arama kısmına istediğiniz koleksiyonun adını yazarak örneğin Bored Ape Yacht Club'ın koleksiyon sayfasına gidiyorum. Bu sayfa üzerinde toplam kaç tane ürünün olduğu ve bu toplam ürün sayısı kaç tane farklı insanda, kaç kişi bu koleksiyona sahip sayısını, floor price yani bu koleksiyonun en düşük parçasının satış fiyatı, almak istiyorsanız minimum alabileceğiniz bir sayı ve volume trade şu ana kadar OpenSea üzerinde ne kadarlık bir hacim yakalamışlar. Bu hacimin içerisine alım satım işlemleri dahil 394 bin Ethereum'luk, sonunda K var, buna dikkat edin. 394 bin Ethereum'luk bir hacim gerçekleştirmişler. Dediğim gibi bu hacim bu koleksiyona sahip bir kişinin elindeki parçayı satması da olabilir. Yepyeni bir kişinin girip bu koleksiyondan alım yapması da olabilir. Toplamda ciddi bir hacim yakalamışlar. Onun dışında aşağıya indiğimde items kısmından koleksiyonun bütün parçalarını görebiliyorum. Hangisinin daha rare olduğunu, hangisinin daha önemli olduğunu başka bir videoda zaten inceleyeceğiz. Activity kısmından bu koleksiyonun parçalarına en son yapılan işlemleri görebiliyoruz. Son 90 gün içerisindeki işte her gün toplam kaç satış olmuş, ne kadarlık bir volüm ve ortalama fiyat aralığı ne durumda. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz yıl Kasım aylarında 56 Ether'lik bir ortalamayla satılıyormuş. Fakat şu an için 116 Ether, 106 Ether gibi sayılarla işlem yapılıyor, alsat yapılıyor. Burada 90 gün içerisindeki ortalama fiyatlarını ve volümlerini görebiliyoruz. Aşağı kısma indiğimizde de burada son yapılan işlemlerin neler olduğunu görebiliyoruz. Örneğin burada bir sale kısmı var. Bu parçayı from kısmındaki kişi to kısmındaki kişiye satmış 100 Ether karşılığında 3 saat önce. Bu bilgilerin hepsini burada görebiliyoruz. Items kısmına geldiğimizde soldaki filtreler kısmından buy now diyerek hemen alabileceğimiz, teklif usulü değil, hemen almak istediğim ilk en ucuz NFT'yi görebiliyorum. Ne kadarlık bir alım yapmak istediğimi fiyat aralığıyla filtreleyebiliyorum. Burada koleksiyonun farklı trait'leri var. Background rengi, kıyafetleri, kulak aksesuarları, gözleri, ağızları ve şapkaları olmak üzere farklı farklı trait'ler var. Almak istediğiniz özel bir parça varsa, örnek veriyorum, clothes kısmına girip Black Tea tişörtünü giyen veya kıyafetini giyen bütün NFT'leri karşınıza çıkarabiliyorsunuz. Veya gözlerine geldiğimiz zaman Sleepy'ye basarak uykulu göze sahip olan bütün NFT'leri karşıma çıkartabiliyorum. OpenSea böyle detayına girmeden bu şekilde gayet anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Daha detayına gireceğimiz bölümlerde gelecek. Hemen LooksRare'a girmek istiyorum. LooksRare da aynı şekilde bir NFT marketplace'i. Aralarında büyük bir rekabet doğdu. Çünkü LooksRare çok yeni bir marketplace aslında. Aynı işlemleri yapabiliyorsunuz. Bored Ape yazarak Bored Ape Yacht Club'a gidebiliyorum. Aynı OpenSea'de olduğu gibi toplam item sayısı, kaç kişinin elinde var, en düşük fiyat. Buradaki floor price OpenSea ile farklı olabilir. Çünkü bazı kişiler LooksRare'ı kullanıyor, bazı kişiler OpenSea'yı kullanıyor. Ve bu ikisi dışında kullanılan da farklı marketplace'ler var. Aynı şekilde bütün koleksiyon parçalarını görebiliyorum. Bütün trade'leri buradan inceleyebiliyorum. Buy now diyerek alabileceğim en düşük itemi buradan alabiliyorum. Hiçbir farkı yok. Fakat son zamanlarda LooksRare nereden çıktı da birden OpenSea'ya ait o pastanın büyük bir paydasını, büyük bir dilimini aldı. Hemen Dune sitesinden LooksRare'ın volümüyle OpenSea'nin volümünü, daha doğrusu genel olarak LooksRare ile OpenSea'yı kıyasladıkları bir web sitesine girebiliriz. LooksRare'ın toplam volümü şu an için OpenSea'den daha fazla. Bu web sitesinin verdiği istatistikler doğrultusunda konuşuyorum. OpenSea'nin toplam kullanıcı sayısı 600 binin üzerinde. LooksRare'ın ise henüz 40 bin civarında. Şu ana kadarki LooksRare'daki işlem sayısı 57 bin, OpenSea'de ise kat kat daha fazlası. Günlük hacimlerine bakarsak LooksRare'ın Ocak ayı sonlarından itibaren sürekli OpenSea'nin üzerinde bir hacmi olduğunu görüyoruz. Fakat içinde bulunduğumuz günlerde artık birbirlerine yaklaşmışlar gibi gözüküyor. Saatlik volümlerine baktığımızda LooksRare'ın ciddi ataklarla 200 milyon dolarlara kadar hacimler yakaladığını görüyoruz. Günlük aktif kullanıcı sayısı OpenSea'nin çok çok yüksek seviyelerde. Saat içerisindeki satışları OpenSea'de daha fazla. Yani OpenSea bu işin ana merkezi ama LooksRare'da pastadan büyük bir payda almaya çalışıyor diyebiliriz. Günlük işlemler vesaire bu site üzerinden bu iki web sitesini kıyaslayabiliyoruz. Benim anlatmak istediğim şey ise ekranda tamamen gözükmesi için şöyle ayarlayayım. Benim söylemek istediğim şey ise bir NFT'yi düşünün. Bu NFT parçası yani BAYC 4937 OpenSea üzerinde ve LooksRare üzerinde satılsaydı, yani OpenSea'de satılsaydı ne olacaktı? LooksRare'de satılsaydı ne olacaktı? Bunun kıyaslandığı bir görselle karşınızdayım. LooksRare'ın neden OpenSea'ye rakip olma potansiyelinin olduğundan bahsedeceğim. Şimdi bu parça 91 Ether gibi bir bedelle satılıyor. Yani ortalama kuru 304 bin 305 bin dolar civarında. Şimdi OpenSea üzerindeki trading fee ve royalties %5 gibi bir sayıya tekabül ediyor. Yani OpenSea sizden marketini kullandığı için belli bir komisyon alıyor. Bu komisyon da bu görselle birlikte %5 olarak belirlenmiş. LooksRare OpenSea'den daha az bir komisyon alıyor. Yani 91 Ether'in 4.55 Ether'i OpenSea'de fee'ye gidecek, 15.000 dolar ortalama. LooksRare'da ise 4.09 yani 13.000 dolar ortalama 2000 dolarlık bir kar var LooksRare kullanılırsa. Trading Rewards yani trade yaptığınız için platformun size verdiği bir ödüllendirme sistemi. OpenSea'de böyle bir şey yok. Fakat LooksRare'da bu platformun kendine ait bir kripto parası var, Looks diye. Siz işlem yaptığınız için belli bir oranda sizlere Looks veriyor. Örnek olarak 91 Ether'lik bir satışta 1846 Looks veriyor. Bu kur altta yazan 7000 dolar kuru şu an için ne kadar gerçekçi bilmiyorum. Çünkü bu görsel eski ve Looks'un fiyatı bayağı dalgalı. Yani NFT trade yaptığınız için bir ödül de kazandınız.
Buyer gets, yani alan kişinin ne kazandığını kıyaslıyoruz. OpenSea'de sadece NFT'yi alıyor. LooksRare'de ise NFT artı belli meblağda LOOKS kazanıyor. 923 LOOKS'a yakın bir token kazanıyor. Bu da 3500 dolarlara o anki kurdan tekabül ediyor. Yani alan kişi hem NFT'yi hem de LOOKS kazanıyor. Bu çok güzel bir şey. Seller gets, satan kişi bu fee'ler vesaire çıktıktan sonra OpenSea üzerinde 86.45 Ether cebine koyuyor. Yani 289 bin dolar. Şurada bir fee verdi zaten. Onun dışında bir fee de yok. Fakat LooksRare üzerinde satan kişi ise ortalama 294 bin dolar. Trading fee'si daha düşük olduğu için daha fazla para cebine kalıyor ve artı 923 LOOKS kazanıyor. Bunun da değeri o anki kurdan 3500 dolar olarak biçilmiş. Yani aralarında 5000 dolar gibi bir fark oluşuyor. LooksRare'ın komisyon oranları daha düşük. Platform içerisinde son zamanlarda çok ciddi hareketlilik var. Kendilerine ait kripto paraları var. Bu yüzden potansiyel bir proje aslında. Hem potansiyel bir platform hem de potansiyel bir token değerlendirilebileceği iki şey var ki zaten web sitelerine girdiğimizde hemen ana sayfada burada gördüğünüz gibi "Have you earned the LOOKS airdrop?" diyor. Airdrop'tan LOOKS kazandınız mı? Hemen bir check diyor. Henüz yok diyor. Buy and stake LOOKS kısmına gittiğim zaman gördüğünüz gibi LOOKS aldığınızda ve buraya gelip stake ettiğinizde yıllık %236 LOOKS sizlere faiz getirisi oluyor. Bu yüzden LOOKS'un fiyatının çok ciddi bir düşüş yaşayacağını düşünmüyorum. Çoğu kişi stake'te çok ciddi bir faiz oranıyla karşı karşıya. Burada yaptığınız işlemler sonucunda sizlere gelen LOOKS ödüllerini alabiliyorsunuz. Bu kısımlara trading reward, yani al sat işlemlerinde kar ettiğiniz LOOKS'ları buradan alabiliyorsunuz. LP token staking de yapabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız inceleyebilirsiniz. Onun dışında zaten platformun gerçekten OpenSea'den çok bir farkı yok. İki platform içerisinde de Explorer kısmına girdiğinizde farklı farklı projeleri inceleyebileceğiniz tonla farklı başlık var. Onun dışında Collections diyerek aynı zamanda OpenSea'den aşağı inerek de son 7 gün içerisindeki en peak yapan projeler burada listeleniyor. Karafuru, CryptoPunks, Bored Ape, Mutant Ape, Goonies gibi farklı farklı projeler burada karşınıza çıkıyor. Aynı şekilde Collections kısmına geldiğinizde de burada da bir sayfa içerisinde her projenin floor'unu, total volümünü, 24 saatlik volümünü ve ne kadarlık bir yükseliş yaptığını vesaire görebiliyoruz. Bu aşamada sizlere söyleyebileceğim şey, henüz daha bir NFT alım satımı yapmadan önce bir MetaMask cüzdanı oluşup bu MetaMask cüzdanımızı OpenSea'ye ve LooksRare'a bağlayıp platform içerisinde gezmenizi tavsiye ediyorum. Bu video içerisinde asla ve asla bir yatırım tavsiyesi vermiyorum tabii ki de. Sadece demek istediğim, henüz bir alım satım işlemine girmeden önce bazı projeleri incelemenizi tavsiye ediyorum. İleriki videolarda rarity oranlarından da bahsedeceğim. Çoğu koleksiyon parçasının bir rarity'si var, bir skoru var. Bu skor doğrultusunda fiyatlanma oluyor. Yani bir parçanın skoru 100 ise ve adam bunu bir Ethereum'a satıyorsa ve sizin elinizdekinin skoru 150 ise ondan daha fazlaya satmanız gerekiyor gibi gibi rarity kontrolü de yapmamız gerekiyor. İlerleyen videolarda bunlardan da bahsedeceğim. Şu an için bence yapılması gereken OpenSea ve LooksRare gibi platformları tamamen A'dan Z'ye çözmek, incelemek, neler olup neler bittiğini öğrenmek. Seriyle alakalı bir sorunuz varsa veya önümüzdeki videolarda NFT ile alakalı neden bahsetmemi istiyorsunuz? Bunu yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ekranın sol alt kısmında bulunan Telegram ve Twitter adresime de gelmeyi unutmayın. Videoyu beğenip paylaşabilirsiniz bana destek olmak için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.